Dizi başlamadı mı ya?
Oğlum sahur oldu hala dizi diyorsun be.
Ay ya ben tekrar yetişirim diye şey yaptım ama o kadar uyudum ben ya.
Horladın bildiğin, horladın hor hor. Evet.
Yok.
Biz de böyle çekirdeğe takıldık kalkamadık işte.
İyi yapmışsınız. Ya bizim çok ciddi bir problemimiz var. Hemen dedeyi bulmamız lazım bizim.
Var yukarıda dede, git. Çok özlediysen yat yanına yavrum acık.
Ya o değil, bizim aksakal dedeyi bulmamız lazım. Onun yardımcı olması lazım bize.
Var onun da sakalı var, yardım eder o da.
Ya baba aynı şey mi Allah aşkına ya? Onun kendine hayrı yok da. Benim kaç gündür şakülüm kaydı farkında değil misin? Hemen dedeyi bulmam lazım benim.
Tamam ben bulurum, ben bulurum.
Nasıl buluyorsun ya?
Ben buluyorum ya onu. Gittim daha önce. Girmiyor benim rüyalarıma gelmedi ya daha önce. Ben gittim. Buldum onu Leyla'nın rüyasında.
Nerede buldun?
Leyla'nın rüyasında.
İsmail abi senin Leyla'nın rüyasında ne işin vardı? Niçin girdin kızın rüyasına?
Ya şekerpareyle tanıştım ya ben o zaman hani. Aşıktım o zaman gittim. Dedeyi buldum.
Ha tamam eyvallah.
Gittim dede hatta üzerine üstlük fırça attım. Dede dedim sen dedim acaba dedim neden benim rüyama girmiyorsun? Dur. Neden? Ne var? Ha, sen dedim neden benim rüyama girmiyorsun? Acaba dedim ben dedim sana dedim saygıda kusur mu ettim de dedim beni dedim acaba ciddiye almayıp da rüyalarıma girmiyorsun.
O ne dedi?
O da dedi ki aşık adam dedi su üzerine bile. Aşıktım ya onları diyorum işte ya. Suya düştüm sonra.
E şimdi bulabilir misin yine?
Ya Allah aşkına bırak ya, uğraşmayın.
Bilmiyorum ama.
Dede bulacağım bilmem ne yapacağım diye Allah aşkına ya. Başınıza iş alacaksınız ya. Abi yukarıda dede var, gidin onunla oynayın.
Ya ne oynayın? Oyuncak mı bu ya? Bu dediği lafa bak. Erdal abi sen bak işine, çekirdeğini çıtla orada. Allah Allah. Evet İsmail abi.
Dur.
Ne dur ya?
Ha. Ya işte bilmiyorum deneriz. Bir yoklarız yani, bir bakarız yani.
Çok iyi. O zaman şey yapalım mı? Bu gece hep beraber. Beraber uykuya dalıyoruz. Tamam mı?
Hep beraber derken?
Birlikte uyuyoruz.
Ya İsmail, kaykıl biraz oğlum, düşeceğim aşağıya.
Kaykıl mı? Kaykıl neymiş ya? Belediye minibüsü mü baba ile kaykılıyor bu zaten ufacık yatakta yatıyorum burada.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya İskender yine çektim bütün çarşafı üstüne ha.
Erdal, yatacaksan efendi gibi yat ha. Sıçratma beni.
Ya yatabilsek yatacağız herhalde. Çekiyorsunuz üstünüze, bacaklarım açıkta kalıyor. Alttan hava alıyorum ben ya.
Oğlum insan gibi bir şey giyseydin ya üstüne, pijama filan.
Evet Erdal abi ya. Sen yatamıyorsun diye çekiştirdiniz yorganı. Burası koridor oldu. Biz boşlukta yatıyoruz İsmail abiyle burada.
Kurender yaptı burası.
Evet. Allah Allah ya.
Allah Allah.
Bir de git üstüne bir şey giy. Bu nedir Allah aşkına? Bunu niye giydin? Bu kaldı mı Allah? Gözümüz takılıyor hep oralarına.
Ya. Hayda. Oğlum size ne ya? Belki ben de böyle rahat ediyorum.